Herkese merhaba. Evimizde kalmamız gereken bu zamanlarda yardımımıza koşan Netflix'i konu alan bir kitap etiketi yapacağız bugün. Bu etiketi yabancı bir kanalda görmüştüm. Türkiye'de de yapan birini görmedim ve yapmak istedim. Orijinalini aşağıya koyacağım. 11 tane sorumuz var. Soruları sorarak başlayayım çünkü şu an nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Sorularla birlikte yapacağımız şey şekillensin. İlk sorumuz son izlediğin kategorisinde, yani son bitirdiğin kitap. Son bitirdiğim kitap Ölü Ozanlar Derneği. Bu kitap filmin senaryosundan kitaba uyarlandığı için edebi değer olarak yani üzerine pek tartışılacak bir şey yok. Genel olarak konuşmalar üzerinde ilerliyor. Fakat hani güzel ve aydınlatıcı konuşmalar var içinde. Benim çok sevdiğim ve üzüldüğüm bir kitap olmuştu. Filmini seyretmedim hala fakat bu tatilde demek istemiyorum da bu derslere ara verilmesini iyi bir şekilde değerlendirmek açısından bir böyle film listesi yaptım zaten. Film listesinde de Ölü Ozanlar Derneği de var. İkinci sorumuz, daha önce okuduğun kitaplar baz alınarak sana önerilmiş kitap veya kitaplar. Bunu diziler olarak düşünebiliriz. Hani böyle şey var ya, bunları beğenebilirsiniz tarzında çıkıyor daha önce izlediğiniz dizilerden. Ben buna Son Adayı söyleyeceğim. Ben distopya okumayı bayağı seviyorum. O yüzden bana Son Ada çok fazla önerilmişti zaten. 158. baskısı aldığım zaman onu fark etmiştim. Yani benden başka herkes Son Adayı okudu büyük ihtimalle. O yüzden çok fazla öneri aldığım bir kitap Son Adayı söyleyeceğim. Ve 24 saatlik bir okuma maratonu yapmayı düşünüyorum. Oradaki kitaplarımdan bir tanesi de büyük ihtimalle Son Ada olacak. Üçüncü sorumuz listene eklediğin son dizi, yani aldığın son kitap. Bir önceki alışveriş videomdan herhangi bir tane kitap göstereceğim ve ben yine sevdiğim bir tür olarak Bizi göstereceğim. Bu da distopyaların çıkış noktası olan kitaplardan bir tanesi. Bunu da büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde okuyacağım. Bunun için çok heyecanlıyım. Bu arada yeni bir alışveriş videosu daha gelebilir çünkü ilk nokta çok güzel bir İthaki indirimi yaptı. Orada birazcık kitap almış olabilirim ve bu arada BKM kitabı da denedim. Çünkü ben hep kitap yurdundan alışveriş yapıyordum. Daha önce denemediğim kitap sitelerini de denemek istedim açıkçası. Dördüncü sorumuz Netflix'te popüler, herkesin bildiği kitaplar. Bir tane herkesin bildiği senin okuduğun, bir tane de herkesin yine bildiği ama senin okumadığın bir kitap. Herkesin bildiği ve benim okuduğuma 1984'ü söyleyebilirim. Çok popüler bir kitap zaten. Popülaritesini hak ettiğini söyleyebilirim zaten. Hani aşırı abartıldığını düşünmüyorum. Bu kitabı söyleyeceğim. Bunu biliyorsunuz zaten. Bunun hakkında çok fazla konuşmama gerek yok. Okumadıysanız kesinlikle okumalısınız. Diğeri benim okumadığım ama herkesin bildiği de Genç Werther'in Acıları. Bu kitabı okumak konusunda biraz tedirginim çünkü hakkında söylenenleri biliyorsunuzdur. Zamanında yasaklanmış bir kitap. Çünkü birçok kişinin intiharına, depresyona girmesine sebep olan bir kitap ve bir şekilde aslında böyle şeylerden çok etkilenmem. Hani önyargılı davranmam ama bu konuda nedense bu kitap beni Biraz tedirgin ediyor bu konuda. Tabii ki depresyona falan gireceğimi düşünmüyorum ama bir şekilde ediyor yani. O yüzden bunu hala okumadım. Beşinci sorumuz komedi kategorisinden eğlenceli bir kitap. Yani eğlenceli ve komik olmak benim için farklı şeyler. Hem komik hem de eğlenceli olduğunu düşündüğüm Marslı'yı söyleyeceğim. Bu 2016-2017 zamanlarında zaten 2014'ün en iyi bilim kurgu romanı seçilmiş. Ben bunu işte 2016 gibi okumuştum. Çok sevdiğim baş karakteri. Filminde de bunun komikliğini yansıtmışlardı. Hani kitaptaki kadar eğlenceli bir karakter değildi filmde. Fakat yani benim eğlenceli diye hatırladığım kitaplardan ilki aklıma bu gelmişti. O yüzden direkt bunu söylemek istedim. Bir de Gogol'un bu hikayeleri var. Burada özellikle Burnu ve Bir Delinin Anı Defterini okurken iki karakterin de bir şekilde beni güldürmüştü. Böyle kara mizah mı diyebilirim bilmiyorum. Çok enteresan bir şekilde tebessüm ettim ve eğlendiğimi hatırlıyorum. Yani tabii kahkahalar atarak gülmedim ama kesinlikle eğlenceli ve bir noktada da komik bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Yani hikayeler olduğunu söyleyebilirim. Mutlaka okumalısınız. Bu benim 2020 favorilerimde zaten. Ama bunu ben 2020'de mi okudum acaba? Goodreads'e bakmam lazım. Hatırlamıyorum şu anda. Ama yani tüm zamanların favorilerine girecek bir kitap benim için. Altıncı sorumuz drama kategorisi. Karakterlerinden biri Drama Queen veya Drama King olan bir kitap. Bu kitap için direkt Kül Gibi Kar'da sevmediğim ve yarım bıraktığım kitaplarla bahsetmiştim. Kızı hatırlamıyorum, baş karakterin adını. Baş karakteri aşırı sevmiyorum, hiç sevmiyorum. Çok mızmız ve aşırı her şeyi bence abartıyordu. Yani birçok okuduğumuz kitaplardaki film karakter, ama kitap karakterlerinin başına bir sürü şeyler geliyor. Ama bu kadar abartan bir karakter de görmemiştim açıkçası. Yedinci sorumuz animasyon kategorisinde. Kapağında çizgi film olan bir kitap. Kapağında çizgi film olan bir kitap tam olarak bulamadım fakat aklıma bu geldi. Canavarın Çağrısı. Eğer filmini izlediyseniz filmin bazı yerlerinde çocuğun hayal dünyasındaki kısımlarda animasyona dönüşüyordu bu ev adam veya çocuğun yaşadıkları, çocuğun gördükleri. Ev adam değil ya, ağaç adam. Ayrıca zaten bu da böyle çok güzel bir baskı. Şu an hiçbir şey gösteremiyorum ama şöyle çizimleri var içinde. Muhteşem. Bunu bayağı sevmiştim. Özellikle baskısına aşırı hayranım. Hikayesi de güzeldi. Böyle Neil Gaiman tarzıydı. 8. sorumuz tekrar okuyacağın bir kitap veya kitap serisi. Benim bu soruya cevabım Sineklerin Tanrısı olacak. Ben Sineklerin Tanrısı'nı 3-4 yıl önce okumuştum ve çok sevdiğim bir kitap. Ve herkese hani neredeyse en sevdiğim kitap diye bahsettiğim bir kitap. Ve o zamanki durumumla şu anki durumum acaba farklı mı diye çok merak ediyorum. Ve tekrar ne hissedeceğimi, ne düşüneceğimi çok merak ediyorum bu kitapla ilgili. Çünkü bayağı takmıştım ben bu kitaba. İki, işte 1960 bir de 1990 yapımı iki filmi vardı. Hepsini izledim. Uzun bir süre bu hayatım bu kitap üzerine döndü benim. Gerçek söylüyorum. Birçok kişi bunun abartıldığını düşünüyor. Birçok kişi gerçekten çok seviyor. Ve ben özellikle bu kitapla ilgili şey hatırlıyorum. Bir ölüm Bu kadar değişik anlatılırdı. Çok birinin spoiler kesinlikle vermeyeceğim. Şu an okuyanlar anlamıştır. Burada anlatılan bir ölüm sahnesi vardı. Ve o her zaman benim için böyle çok değişik bir sahne olarak kalacak. Bakalım tekrar aynı hisleri hissedecek miyim? Bunu büyük ihtimalle bu yıl olmasa bile ya bu yıl ya da seneye falan tekrar okuyacağım, yani planımda var. Kitap serisi olarak Harry Potter serisi tabii ki, yani bıkmadan 100.000 kere okuyabileceğim bir seri. Belgesel kategorisinde herkese önerebileceğim kurgu dışı bir kitap. Bunun için de Kadınlar kitabını söyleyeceğim. Aynı zamanda bu yazarın Aynalar kitabı da var. Küçük küçük hikayeler şeklinde dünya üzerinde var olmuş birçok kadını konu alan bir kitap. Hepsinin kahramanlıkları olabilir, düşünce tarzları olabilir. Yani özel insanlar veya sadece atıyorum ırkçılığa maruz kalmış bir kadın gibi de düşünebilirsiniz. İşte Mısır tanrıçaları, Havva, aklınıza gelebilecek tarihte var olmuş bütün kadınlarla ilgili güzel hikayeler vardı içinde. Hikayeler içinde küçük küçük parçalara ayrılmış kurguları var. Fakat kitap genel anlamda yani kurgu dışı bir kitap. Aynı zamanda Aynalar kitabını da öneririm. O da çok güzel. Aynı bunun gibi. Fakat dünyada olmuş olayları anlatıyordu. O da part part böyle hikaye hikaye. 10. sorumuz aksiyon macera. Aksiyon dolu bir kitap. Bunun için de tabii ki Kızıl Yükseliş'i seçiyorum. Başından sonuna kadar, yani ilk 30 sayfadan sonra deli gibi aksiyon vardı kitapta. Aynı zamanda bu serinin ikinci kitabı Altınoğul'da da neredeyse bundan daha fazla aksiyon vardı mı acaba? Hatta ben bir arkadaşıma vermiştim Altınoğul'u. O kadar dedi aksiyon dolu ki ben okuyamadım dedi resmen kitabı. Yani bu şekilde özetleyebilirim bu seriyi. Sevdiğim distopik bir seri. Kesinlikle okuyabilirsiniz. Hem yazar asla yüzeysel hiçbir şey anlatmamış. Çok doygun ve etkileyici bir anlatımı vardı. Aynı zamanda düşündüğü kurgu da çok güzeldi. Pierce Brown iyi bir yazar, yani kesinlikle iyi bir yazar, kefilim yazara. Son olarak da yeni içerik, yeni çıkan bir kitap veya çıkmak üzere olup okumak için sabırsızlandığım bir kitap. Ben Kirke'nin devam kitabı olan Achilleus'un, Achilleus diye okunuyordur büyük ihtimalle. Achilleus'un şarkısını söyleyeceğim bu kitap için. Ben Kirke'yi bayağı sevdim açıkçası. Bazı noktalarda enerjisi biraz düşük olsa da, yani aksiyon düşük olsa da yine de güzel bir kitaptı. Daha tam bitirmedim belli bir sebeplerden dolayı. Fakat çok az bir sayfam kaldı. Ayrıca Achilleus'un şarkısı da J.K. Rowling'in okuduğum en güzel fantastik kitaplardan biri mi, hatta en iyisi mi gibi bir yorumu vardı. Bu yorumdan sonra tabii ki de helikopter geçiyor. Pencereyi açtım çünkü çok sıcak. Ayrıca felaket aslında güneş geliyor. Fakat ben bu perdeyle bunu bayağı bir saattir Evet. Bayağı bir saattir perdelemeye çalışıyorum. Başarılı oldum sanırım. Sorumuzun cevabı bu kadardı. Evet, bu video bu kadardı. Daha fazla farklı tagler izlemeyi seviyorum ben tagleri. Bana eğlenceli geliyor. Eğer de sizin önereceğiniz bir kitap etiketi varsa veya videolar varsa aşağı mutlaka yazın. Çünkü bu dönemde, evde olduğumuz dönemde bayağı bir video çekeceğim. Okuma maratonu videosu, işte 24 saatlik okuma maratonu, yine evde bir günüm tarzında videolar düşünüyorum. Bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.